Selam krallerim. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynayacağız ve evet, ne yapacağız? Evet, school. Yani okulda kalmaya çalışacağız. Okulda geceleyin kalacağız. Ve şu an gece olmasını bekleyeceğim. <clears throat> Şu an okuldayım ve evet. Bu arada şu an biliyorsunuz pazar ve yani okul yok. Ama kapıyı neden açık bırakmışlar bilmiyorum. Birazdan gireceğim. Şu an giremem. Çünkü işte içeride nöbetçiler falan var, birileri girer diye ama akşam olmayacaklar. Akşam zaten kimse girmez ben hariç. <laughs> Akşam o zaman gireceğiz. Akşam olana kadar ben şuralarda bir yerlerde oturup bekleyeceğim. Hatta şurada bekleyeceğim ben. Akşam olunca açacağım tekrar kamerayı. <clears throat> Yani akşam olana kadar bekleyeceğiz. <clears throat> Videoyu evde açacaktım ama <clears throat> bekleyemedim, yani beklemek istemedim. Bu arada sırt çantamı da taktım. Okula gitmek için genelde ben bu sırt çantasını takmıyorum. Hatta çıkartalım. Düzgün bir çanta takalım. Şuradan. <clears throat> Siyah çantamızı takalım. Tamamdır. Şimdi daha güzel olduk. Şimdi akşam olmasını bekleyeceğim. O zaman akşam olunca görüşürüz. Evet, şu an akşam oldu ve şimdi okula giriyorum. Akşam oldu. Şu an 2 saat akşamın olmasını bekledim. Bu kadar olabilir mi ya, 2 saattir? Akşamın olmasını bekliyorum yani. Şu an girdim şu anda. Bu arada şimdi ne yapalım? Girdik. Girdik ve şimdi ne yapacağım sizce? Hocanın bize yaptıracağı sınavların içindeki şeyleri yani sınavları kolaylaştıracağım ki bize kolay sınav versin. Şimdi bu sınav, bu hoca bize bu sınav kağıtlarını daha vermedi ama hazırladı. Yarın bize verecek bu sınav kağıtlarını ve biz yapacağız. Şimdi bunların içine daha kolay sorular yazacağım. O zaman ben yazıp geleyim. Oh, mükemmel bir şekilde yazdım sınav kağıtlarına. Şu an çok mutluyum ve evet, şimdi hepsini şuraya koyayım. Evet, sonuncu kağıdı da koyduk ve bitti. İşimiz tamamlandı. Şimdi ay, bir sesimi duydu. Allah, saklanmam gerek. Ne olacak? Allah. Şu an az önce içeri bir görevli girdi. Gördünüz mü bilmiyorum. Sanırım geceleri de görevli geziyor. Ona yakalanmadan. Orada Allah. Görüyor musunuz?
Evet, birazdan sabah olacak zaten sanırsam. Şimdi gidip kantinden atıştıracağım. Görevli sanırsam gitti. Evet, görevli gitti. Şu an çok mutluyum. Çünkü <clears throat> bu arada ben az önce bütün ışıkları açtım. Yoksa bütün ışıklar kapalıydı. <gasps> Ay, bütün ışıklar neden kapandı ya? Ne oluyor? Hayır, elektrikler gitti. Tam gününü buldu ya. Üf, şaka mı bu? Elektrikler gitti, her neyse. Ben zaten yanımda bir fener getirmiştim. Kamera gibi bir şey. Şöyle bir fener getirmiştim. Bu çok ışık veriyor. Diğer küçük fenerler gram ışık vermiyor valla. Buradan şimdi bir güzel yiyeceğiz. O zaman başlayalım. Bu arada yüksek sesle konuşuyorum çünkü gram kimse. Evet, ilk neyden başlayalım? İlk bence pizzalardan başlayalım. Pizzaları aldım. Oh, mükemmel vallahi tatları. Mükemmel de ışık kalmadı. Aha, buraların ışıkları gitmemiş. Bak çok iyi. Buraların ışıkları gitmemiş yalnız, çok iyi. Şimdi size bir gösteri yapacağım. Hazır mısınız? İzleyin bakın şimdi. Bunu ben bir yiyeyim bir dakika. Evet, ben şimdi yedim. Mükemmeldi. Şimdi size gösteri yapacağım. Evet, şöyle bir gösteri yapıyorum. Woo! Yuppi. Evet. Bu hareket çok iyi. Tamam, bu kadar yeter. Işığımız var zaten. Şu an gerekmiyor ışık. Şu an ışık gerekiyor. <gasps> Müdür odasına gideceğim. Çok mantıklı, çok mantıklı. Müdür odasına gideceğim şimdi. O müdürün odası maşallah. O bilgisayara bak. Çalsam mı acaba? Oha, bilgisayara bak. Oha, bir dakika, mükemmel. Çok güzel lan bilgisayar. Bir dakika, mükemmel. Yazıyorum şu an. Oha, gerçekten mükemmel yalnız. Her neyse, şimdi müdür bir dakika, bunları bize sınav mı yapacakmış müdür bize? Müdür. Bilmiyordum. Eyvah, ben bu sınavları yırtacağım. Bize yapamazsın. Hi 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 hi. Çok sinsiyim. Hemen yırt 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 yırt. Oh, işte bu kadar. İşte bu kadar da müdürcüğüm, tek bir daha şey yap da görelim. Oo, çıktım, burası çok iyiymiş.
Hadi bakayım müdürcüğüm, sınav yap da görelim. Biraz üst kata çıkalım. Yo, biraz alt arka taraflara gidelim ya. Oo, bu sınıflar da diğer sınıflar. Benim şubem F. Ben 5F'ye gidiyorum. Uuu, ben buraya... Oha, kafam değdi. Buraya kadar zıplayabiliyorum. Bir de benim boyum bayağı uzun. Ondan dolayı. Git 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 git. Evet. Bu kadardı şu anlık. Arka taraf. Şimdi nereye gidelim? Temizlikçi odasına gidelim mi? Yazık. Burada mı kalıyorlar? Ay. Ay dur, buranın lambasını kapatayım. Şimdi görürler falan. Ay şimdi bana falan bir şeyler yaparlar. Allah korusun. Aa, buranın lambası yokmuş zaten, tam iyiyim. Bu ne? Buna mı temizlik yapıyorsunuz? Bir dakika, ben de biraz temizlik yapayım. Woo! Temizlik işte böyle yapılır. Wow! Temizliği böyle mi yapıyorsunuz? Asla. Böyle yapılır. Böyle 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 yapacaksın. Böyle yapacaksın. Böyle. Her neyse, biz şu an buraya temizlemeye mi geldik yoksa okula gizlice kalmaya mı geldik anlamadım. <gasps> Eyvah eyvah eyvah, görevli geliyor, görevli geliyor, görevli geliyor. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? <gasps> Görevli geliyor. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Şimdi gizlice yukarı çıkacağız. Sessiz bir şekilde. Çok sessiz. Çıkıyorum. Çok sessiz bir şekilde. Oh, geldik, tamam. Aa, burada resim yapma şeyleri var. Resim yapacağım. Çok güzel bunlar. Allah, tırmandım yanlışlıkla. Arka taraflara gidelim de geçen biri görmesin. Oo, çok güzel burası. Ben burada resim yapacağım. Bir dakika. Siyah alalım. Yok. Kırmızı. Ya size kalp yolluyorum. Canlayım, aşk olayım. Size kalp yolladım. Rengarenk bir kalp olsun. Her renk olsun içinde. Değil mi? Böyle rengarenk bir kalp. Oh, mükemmel oldu yemin ediyorum. Biraz şu soluk renklerden koyalım.
İşte hatta fotoğrafını da çekeyim. Bu renk şölenin. Çektim, tamam, mükemmel oldu. Kesinlikle fotoğrafını da çektik. Mükemmel oldu. Şimdi biraz daha şeyden yemekler yiyeceğim bedavaya. Oh, bedavaya yemek. Ne güzel, değil mi? Evet, son dakikalar. Aa, sabah oldu. Evet, videomuz bu kadardı. Şimdi çıkacağım. Sabah oldu. Görevliler gelmeden hemen gitmemiz gerekiyor. Yoksa çok kötü azar işitiriz. Videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Yeni videolar da gelecek. Ve abone olun lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen. Eğer 30 izlenme gelirse yeni bir video atacağım. Evet. O zaman görüşürüz.